Teşekkür ederim.
Niye?
Bana inandığın için. Babam bile inanmadı bana.
Şimdi asıl mesele benim babamın inanması.
Αγόρι μου, κοίταξε καλά τον εαυτό σου, yoksa gözüm arkada kalacak.
Çocuklar sana emanet Katina. Tabii sen de çocuklara. Hı?
Sen burasını hiç merak etme abi. Güle güle.
Nazli, hoşça kal.
Güle güle. Güle güle.
Seni çok özleyeceğim Nazli'm.
Ben de sizi çok özleyeceğim.
Peki.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Güle güle.
Babana çok selam söyle.
Baş üstüne.
Katina μου, γεια σου.
Στα καλά, Ελένη.
Hoşça kalın.
Kahraman amca halamın kasetini izleyince hiçbir sorun kalmayacak.
Ya bayılıyorum Katina halaya. Cin gibi nasıl akıl etmiş?
Öyledir o.
Çekmesin.
Hem şeytan hem melek. Artık insanı çek kardeşim, çek. Çek.
Söyleyin bakalım düğün ne zaman?
Daha belli değil.
Düğün nerede olacak? Burada mı yoksa Atina'da mı?
Belli değil, belli değil. Sen çek.
Kesin olan hiçbir şey yok mu?
Yok. Yani var. Bak biz birbirimizi seviyoruz. Bunu yaz, tamam? Yaz bunu.
Ne yapacağız? Kaset de bir işe yaramadı. Babam Nuh diyor, peygamber demiyor.
Aşkım üzülme. Bak Katina halam burada. O şimdi bize bir akıl verir.
Hı, geliyor. Günaydın.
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 Hala, iyi misin?
Bir şey mi oldu?
İyi miyim, kötü müyüm hiç bilmiyorum Nikocuğum. Sevineyim mi yoksa kaybolan yıllara yanayım mı? Hiç bilmiyorum. Salih'im yaşıyormuş.
Salih, hayattaymış.
Yaşıyormuş. İstanbul'da.
Aa, sen bahsetmiştin hani bana Niko, Salih.
Evet. Yıllar kaç yıl oldu hala?
40 yıl.
40 yıl. 40 yıl önce ayrılmışlar ve bir daha da birbirlerini hiç görmemişler.
Evet evet biliyorum.
Hala, kim söyledi bunu sana?
Aspasia. Çok eski bir arkadaşım. Samatya'dan. 2 ay önce görmüş Salih'i. Salih'imi dünya gözüyle tekrar göreceğim ya. Bu bana yeter. Biliyor musunuz? Bu sizin aşkınızın mucizesi.
Düğün İstanbul'da olacakmış güzelim.
Hayır canım hiç. Atina'da olacakmış.
Hayal görüyorsun Nikocuğum, bizim hükümet devreye girdi bile.
Sen hayal görüyorsun. Dışişleri Bakanlığı bastırıyormuş Atina diye.
Ama nerede olursa olsun.
Evet ya, isterse şeyde olsun. Ege'de bir ıssız adada olsun. Hatta şeyde olsun. O bir şey vardı, ada vardı. Hani askerler falan çıktı.
Ha, Kardak. Hakikaten Kardak da olsa ne komik olur ha. Keçiler nikah şahitleri.
Nasıl pes ettirdik ailelerimizi Nazlı?
Aman Niko sus Allah aşkına, benim içim hala pırpır. İstanbul'daki yemekte kıyamet kopmaz inşallah. Ya bizimkiler yine birbirine girip bütün konsolosluğun altını üstüne getirirlerse?
Sus, böyle şeyler söyleme.
Vallahi belli olmaz.
Ya sus. <laughs> Bir şey olmaz.
Sahi baba, bu düğün işini ne yapacağız? Bak Nazlı heyecandan ölüyor vallahi.
He, bilmek ki bir Antep'ten eli, bir Atina değiller. Bilmek vallahi.
Ya neyi bilmek anacığım ya, neyi bilmek ya? Babam nerede derse orada yapılacak bu düğün. Masaya da böyle yumruğunu vurdum mu ben bu düğünü Antep'te isteyeyim kardeşim diyecek. Akan sular duracak. Öyle değil mi baba ya?
Kapat elini damat. Apır sapır konuşma. Bu düğün olmayacak.
Ne demek olmayacak? Düğünsüz mü evlendirecek kızı?
Evlendirmeyeceğim. Benim bu evliliğe rızam yoktur, o kadar.
Baba, ne demek rızam yok baba? Ne diyorsun sen bu saatten sonra? Niye gidiyoruz o zaman İstanbul'a baba?
Gidik çünkü emir büyük yerden. Gidik çünkü bu iş devlet işi. Emri vakiyle gidik. Bak Nazlı, hiç hayal kurma. Niko'yla evlenmene izin vermeyin.
Ver tabağını.
Firik pilav vereyim Kahraman ağam, sen seversin.
Ne pilavı milavı. İştah mı kaldı insanda?
İstanbul? Bin defa hayır, ben İstanbul'a gitmeyeceğim.
Niçin gitmeyeceksin Eleni? Bu bizim başkonsolosluğumuz. Bizim hükümetimiz davet ediyor.
Hükümet bize ne karışır? Ben hükümetin emriyle oğlumu evlendireceğim.
Sen bu işe yanlış bakıyorsun Eleni. Bu bir, nasıl diyeyim, bir formalite, bir dostluk yemeği.
Ne dostluğu Stavro? Δεν σε καταλαβαίνω. Hani Kahraman Bey'e kızmıştın? Sana hakaretler yapmıştı. Ne az kalsın dayak atıyordu sana, unuttun mu?
Elbette unutmadım. Nasıl unutabilirim ki? Hesabını soracağım bir gün.
Ben hala bu yemeğe karşıyım, τελείωσε.
Yeter artık Eleni. Θαπάμε ipa, θαπάμε. Sen bu işi anlamıyorsun. Biz oraya gidiyorsak diplomasi icabı gidiyoruz. Memleketimizin menfaati için. İki ülkenin yakınlaşması için. Endaksi.
Δεν σε καταλαβαίνω, Σταύρο, δεν σε καταλαβαίνω.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım. Nasılsın, iyi misin?
İyi, sağ olun. Nazlı abla, koş bak kim geldi.
Aa Katina hala!
Canım!
Hoş geldin.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Ya niye zahmet edin Katina abla? Bu kaçıncı ya?
Vallahi gerçekten ha, kızları şımartacaksın daha doğmadan ha.
Olur mu öyle şey? Ben kızları çok severim. Çok isterdim bir kızım olsun.
Sorması ayıp, niye hiç evlenmedin ki Katina abla?
Aa, bu çok hazin bir hikaye. Nazlıcığım birazcık biliyor.
Kız biliyordun da niye anlatmadın?
Katina halanın İstanbul'da bir sevgilisi varmış anne. Onunla...
Allah! Yani Türkiye'den ayrılmadan önce.
Önce, sonra. Ben hep Salih'i sevdim. Ondan başka da hiç kimseyi sevmedim.
Ne oldu, yoksa ayrıldınız mı?
Mecburen. Bizi gönderdiler. Salih'im de burada kaldı.
Vah vah vah, görüyor musun onu?
Düşünsene anne, o zamandan beri bir daha hiç görüşmemişler.
Gerçekten çok acıklıymış ya.
Acıklı. Hem de çok acıklı. Ama bu daha ne ki?
Birkaç yıl sonra onun öldüğünü haber almış.
Ana! Öldüğünü mü?
Senelerce onu ölmüş biliyordum. Derken geçenlerde bir telefon aldım.
Mıymış yoksa?
Çok eski bir arkadaşım aradı. Aspasiya. Burada olduğumu gazetelerden öğrenmiş. Otelin telefonunu bulmuş. Salih'im yaşıyormuş. Hayattaymış.
Ay, bak işte görüyor kader işte Rabbim buraya yazınca bak.
Ne kız, tüylerim diken diken oldu baksana.
Bak acaba evlenmiş midir ha?
Aspasya da bunu bilmiyor. Bildiği.
Bak yaşıyor ya bak, inşallah bir görüşürsünüz ya Rabbim, hiç olmazsa birbirinizin bir yüzünü görürsünüz ha.
İnşallah. İstanbul'a gideceğiz ya. Gider gitmez bakacağım, arayacağım. Önce Nazlı'yla Niko'nun saadeti.
İnşallah.
Ah Nazlı, inşallah sizinkisi kara sevdaya dönmez kardeşim.
Döne? Kızım sen niye ağlıyorsun?
Aman onun da aklına Hamidi düştü tabii.
Yok ben Hazır abla. Ne aklıma düşecek kahraman ağama ettiği hayınlıktan sonra.